Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konu ile yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir ikizkenar üçgen sorusu. Hadi hep birlikte sorumuza bakalım. ABC bir ikizkenar üçgen. AB ve AC uzunlukları birbirine eşit. Yani şu iki kenar birbirine eşit arkadaşlar. FD 2 santim, BF 6 santim olduğuna göre x kaç santimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce ikizkenar üçgenin bir özelliğini hatırlatarak başlamak istiyorum. Hemen şöyle bir ikizkenar üçgen çizeyim arkadaşlar. ABC bir ikizkenar üçgen olmak üzere, hemen eşit kenarları da söyleyelim tabii ki, AB ile AC, yani şunlar birbirine eşit. O zaman bu açılar da birbirine eşittir diyebiliyoruz arkadaşlar. İkizkenar üçgende eşit açılardan çizilen yükseklikler de birbirine eşittir arkadaşlar. Yani eğer burası K, burayı da L noktası verecek olursak BK uzunluğuyla CL uzunluğu birbirine eşittir diyebiliyoruz. Bitti mi? Hayır. Aynı zamanda arkadaşlar bunların kenarlardan ayırdığı parçalar da birbirine eşittir. Hatta şu parçalar da birbirine eşittir ve bu parçalar da birbirine eşittir diyebiliyoruz arkadaşlar. O zaman şimdi bunları yandaki sorumuza uygulayalım bu özellikleri. Şimdi şunu biliyoruz o zaman. Bu uzunluk 8 santimse bu uzunluk da 8 santim olmak zorunda. Çünkü bu açılar birbirine eşit verilmiş. Eşit açılardan çizilen yükseklikler birbirine eşittir demiştik. Peki başka nereler eşit? Ona bakalım. Arkadaşlar FD uzunluğu 2 santimse EF uzunluğu da 2 santimdir. BF uzunluğu 6 santimse FC uzunluğu da 6 santimdir diye söyleyebiliriz. Yine dik üçgenlerimiz çıktı. Biliyorsunuz ki bir geometri sorusunda kaç tane dik üçgen varsa o kadar Pisagor uyguluyoruz. Hemen o zaman Pisagor'umuzu uygulayalım. Şuraya y diyecek olursak ilk önce şu üçgende y'yi bulalım. 90'ın karşısının karesi yani 6'nın karesi, diğer iki kenarın kareleri toplamı 36 eşittir y kare artı 4. 4 hemen karşıya attım. 32 eşittir y kareden y eşittir kök 32 yani 4 kök 2 olarak çıkacaktır. O zaman şuraya hemen 4 kök 2'mizi yazıyoruz. Bizden istenen x'ti. O zaman şuradaki EBC üçgenine bakacak olursak, bakın şuradaki EBC üçgenine bakacak olursak bir dik üçgen. Burada da hemen Pisagor'umu yazıyorum arkadaşlar. 90'ın karşısının karesi yani x kare 4 kök 2'nin karesi artı 8'in karesi oluyor. X kare eşittir 32 artı 64.
X kare eşittir 96'dan x kök 96 yani 4 kök 6 santim olarak çıkıyor. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.